Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber inceleme videosuyla karşınızdayım. Ee, ilk inceleme videom, yani ilk yüzümle beraber videom. Bugün karşımızda B M sekiz yüz var arkadaşlar, Last Voice'un. Şimdi açalım arkadaşlar. Bu arada kamerada arkadaşım var. Sen de bir selam ver.
Selamünaleyküm gençler.
Şimdi dökülüyor. Arkadaşlar bu arada bunun kutusu da vardı, arkadan versene. Heh. Bu dış kutusuydu arkadaşlar. Ben bunu açtım, bir baktım ama buralarını, bunları hiç görmedim, açmadım. Bu Yonka Müzik tarafından bize geldi arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Linki zaten açıklamada var mikrofonumuzun. Bu arada arkadaşlar bu mikrofon, sen burayı gösteriyor değil mi? Bu arada arkadaşlar bu mikrofon standlı bir mikrofon. Zaten şurada görüyorsunuz. Şimdi başlayalım. Burada bir not var. Siktir et. Şimdi arkadaşlar burada bir tane ses kartı deniliyor ama bu ses kartı değil, bu dönüştürücü, kandırıyorlar. Açalım. Arkadaşlar yani kandırıyorlar derken e, yani bu iyi bir ses kartı değil arkadaşlar. Abi ses kartı görevini görüyor, bu olmadan bilgisayara direkt takarsak olmaz. Bunun da markası böyle. Bunu buraya koyalım. Burada arkadaşlar popomuz var. Popo muydu? <laughs> Poppa. Ben bunu zaten kullanmam belki. Böyle burada bunun tuta-, tutturacağı var standa. Bunu da böyle koyalım. Burada kablomuz var üç metre. Bu e, şeye takmak için mikrofona. Bu da direkt bu e, şeye, ses kartına, mikrofon olan yere. Bunu da U S B ile zaten bilgisayarımızın U S B portuna takacağız. Şimdi arkadaşlar neyden başlayalım? Bunun ismini unuttum. Aklımdaydı. Heyecanla unuttum. Bu da arkadaşlar, ilk açayım. Bakın görüyorsunuz açılmamışlar. Yırtarak aç. Bu arkadaşlar e, şimdi mikrofonu taktığımızda bakın bu böyle hareket ediyor. Esnek bir şey. Bu arkadaşlar mesela diyelim masaya böyle vurduk, sallandı, bir şey oldu. O böyle takırtı tukurtu seslerini engelliyor. Zaten ses testinde de göreceğiz. Bu da böyle. Bu arada arkadaşlar bunları örmesi, e, bağlaması çok zor. Bunun da böyle gelmesi güzel bir şey yani. Şimdi buradan, bunun ismi neydi? <laughs> Ben hepsini
Şey herhalde şu P'leri falan söylerken.
şey biliyorum, patlamaları falan şey yapıyor arkadaşlar.
Aynen.
Bunu da böyle mikrofonumuza takıyoruz. Burada masaya standı sabitlemek için bir şey var. Açayım bunu da. Bakın arkadaşlar açılmamış.
Bu da böyle demir arkadaşlar bu arada. Alüminyum ya da demir. Güzeller, kaliteliler.
Kaliteli bir şeye benziyor.
Bu da öyle bu arada, plastik değiller. Şimdi en sona bıraktım mikrofonu. Standımı şöyle çıkartalım. Bismillahirrahmanirrahim. Standımız da böyle arkadaşlar. Buradan şöyle masaya, bunun ucunda da mikrofon olacak zaten. Şöyle bunu buraya takıyoruz. Masadayken yapalım bu şimdi biraz şey. Böyle bu da bir bir metre falan var. Aynen abi, bir metre var. Bunu da şöyle geri kapatalım da bu. Neyse böyle kalsın. <laughs> Kapanmıyor. Şimdi abi en güzeline geldik. Mikrofon. Şöyle açalım. Yani orada da detayı verdim.
<laughs> Kameraya sığmadı.
Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Last was. Tam söyleyemiyorum. Arkadaşlar bu arada bunu da söyleyeyim. Bu arkadaşlar sesi şöyle V şeklinde alıyor. Yani arkadan, üstten almıyor. Yanlardan, bu yanlardan, yazının olduğu taraf. Bir de buradan alıyor. Zaten ben bunu böyle bu şekilde olacak.
Filtreyle daha güzel oldu sanki.
Böyle daha güzel duruyor arkadaşlar. Tabi bunların renkleri de var. Altın sarısı, gold rengi, pembe var, mavi falan var, sarı, yeşil. Ben siyah tercih ettim arkadaşlar. Şimdi bunu böyle, bunu da buna takıyoruz. Tabi takabilirsem. Ters tak.
Klipsli galiba.
Klipsli değil de. Abi ben bunu <laughs> hallederim.
<laughs> Onları sonra edelim.
Kuracağımız zaman bakalım burada bir şey var mı? Bir şey yok. Şöyle kutuyu şöyle
<laughs> Güzel kapatalım.
kutuyu sana son kez gösterelim.
Evet.
Şimdi arkadaşlar <laughs> aklıma şey geldi, hani o bir çocuk PlayStation şey yapıyor ya, osuruyor.
<laughs>
Kolu da bugün al. Ya hepsini bugün aldık.
Anladım.
Bu kolun da garantisi var. Hatta kutusunu da alayım.
Çok güzel.
Pardon arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdik bunu mikro ha kurduk, onu göster oğlum onu. Babacım bu böyle hareket eder, göte girer.
Keşke biraz
Şöyle. Bakın arkadaşlar, dikkat edilecek şey bunu bak las bu, bu ne yazıyor? Bunu bu yaz bu Mıdıgolitano bir şey yazıyor.
Last Voyage yaz.
Bu bu tarafa bakacak. Yani arkadaşlar mikrofon Gonitano şuraya tut. Anam bu yağmur mu? <laughs> Sen burayı çevirdin ya.
<laughs> Lan oğlum ne yapayım?
<laughs> Kırılmış olabilir. Dur hele. Ver hele flash'ın birine. Tamam baba, devam ki. Oğlum bence bu kırıldı ha.
Yok yok oğlum, o çıt etti oturdu yerine. Bakalım. Yok yok, çıt etti oturdu yerine.
La.
<laughs> Onu sık, onu sık.
Ya bu Gunitano'yla iş yapılmaz arkadaşlar. Şimdik Gunitano bunu takıyoruz.
Oo gençler, kablosu kalınmış.
Ben o tarafa <laughs> kuracaktım. Şu bar neyse üç metre zaten.
Bir deneyek öyle. Bunun dokusu güzelmiş.
Oğlum içimden bir ses hiç çalışmıyor. Allah korusun.
Da. Bunu mikrofona bağlı.
Bakın arkadaşlar, size bir taktik, böyle bunu dolayın. Yılan sanki bunu böyle sarmış gibi. Daha şekilli durur. Klipse bastık. Klipse.
Onu klipse basarak mı takacaktık?
Heh.
He.
Gunitano takıldı.
Helal olsun.
Bak bak nasıl güzel durdu ha. Şimdik bunu böyle.
Bunun inceleme videoları var mıydı internette?
Yok, az vardı.
Tamam o zaman incelemesini bir de senden.
Arkadaşlar bunu iyice doluyoruz. Güzel durması için.
Arkadaşlardan özür dile, biraz etraf kirli galiba.
Etraf biraz.
Biraz, biraz. Şuna da bakalım bir.
Çok az. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da takalım.
Bunun birinde mikrofon, birinde kulaklık yazıyor.
Oğlum bu mouse'un engel olmasın.
Hı?
Dur, aklıma bir şey geldi.
Bak, herhalde bunun birine de kulak.
Oğlum bir anda mikrofon aşağı düştü.
<laughs> İyice sıkan bu biraz da. <laughs>
Oğlum.
Bunu biraz tut ki sıkam şunu.
Oğlum kablo yetmiyor.
<laughs> İşte sana dedim ben şuradan uzatak diye. Bu hepsinde yamuk değil mi?
Arkadaşlar.
Eminsin bak. Sonra tak edip düşmüyor ha gece.
Oğlum herkes de yamuk, herkes.
<laughs> Düştü la. Video kaydı açık da bu tak etti düştü böyle.
Oğlum yapacak bir şey yok. Aynı yamuk.
Kardeş bunu iyice sık hele gundi.
Bu arada video açık mı?
Yalnız şunu belirt, bak buralar birazcık kötü. Sanki sıkarken kırılacakmış gibi hissettim.
Tam video açık mı?
Açık tabi.
Arkadaşlar, şimdi size bir şey diyeyim. Ben
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
size ben bir üç yüze bırakırım.
<laughs>